Ayrılık hasreti zulüm etti cana. Seher yeli, sevdiğimden ver haber. Adem'in, Havva'nın sabır yok bende. Seher yeli, sevdiğimden ver haber. Yüreğim dönüyor estiğin yöne. Yar aklıma düştü, ağladım yine. Başladım umutla her şafak güne. Seher yeli, sevdiğimden ver haber. Dilim dönmüyor ki söyleyeyim kelam. Al yüreğim, yâre söyle bir selam. Düşünce hasreti yazmıyor kalem. Seher yeli, sevdiğimden ver haber. İsmi duyulmamış aşıklar yanar. Onların halini Yaradan anlar. Göklere erişti feryatlar, ahlar. Seher yeli, sevdiğimden ver haber. Beklemek mi zordur, özlemek midir? İnsanı yaralar görmemek midir? Senin cezan bana gülmemek midir? Seher yeli, sevdiğimden ver haber. Ah eder yanarım, içim kan gider. Doğrulamaz hayatım, yatar yan gider. Gözlerimde seller an be an gider. Seher yeli, sevdiğimden ver haber. Yaradan vermiştir sevmeyi, aşkı. Ayrılık hasreti canımı yaktı. Gözlerimden seller çağladı, aktı. Seher yeli, sevdiğimden ver haber. Samet'im, yüreğin bitmez duası. Aşk öldü mü, kalkmaz, okunmaz selası. İyileşmek bilmez ki gönül yarası. Seher yeli, seher yeli, sevdiğimden ver haber. Seher yeli, sevdiğimden ver haber. Sevdiğimden ver haber.
Şiir Samet Yıldırım Sultani, yorum Semra Güvenç.